Klasmanı.
Aynen.
Bence de. Şu an aynı klasmandayız. Birazcık kazanıyoruz.
Ne? Ne?
Buna zenginlik denir. Birazcık kazanıyorsan.
Ne?
What? Araç var mı?
What was that? Mümkünatı yok. Araç yok.
Ya buraya dört iki mi attı acaba?
M dördün var mı abi?
M dördüm yok da. Şu an M iki yüz var.
Nasıl ya? Allah Allah.
Takılacağım biraz onunla. Ne oluyor?
Bot var abi.
Bir tane daha var burada. Gel bakayım buraya. Bir
Lan oha.
Ya bak.
headshot'a, bir headshot'a ölürse saymıyoruz.
Ölür bu arada, kaskı yok.
Ay ölmedi. Hadi. Ersin canı yok.
A K ne zaman gelecek ya? Buz.
Buz gelse var ya direkt yediledim bu arada. yedi
Bu arada alınır ha.
yedi level kanka.
Gelmez gelmez.
Gelir abi ya.
Burada her şey geldi, bir o kaldı, o da gelecek, merak etme.
Sanmam.
Al abi M dört.
Selam var.
Aleykümselam. Benden ona selam olsun. Bana bir de üç x verirseniz.
E bize ne zaman selam söyleyecekler abi?
Ya neden?
Arkadaşlar
Dedin ya klasman falan.
Musab kıskandı.
<laughs>
Bir kuvvet kes al olmaz.
Oo.
O hadi bak.
Oo.
Hadi bak.
Abi o çok şey ya.
Ama bu arada
Gerçi
Bu ara
sen Memo'nun bilgisayarına geçtiğinde abi, tamam sen söyle abi.
hangi arada?
söyle. <laughs>
Memo'nun
Ne?
Şey
bilgisayarında sen şey video çektin ya Musab.
Evet.
Sesin bir farklı yani, bilmiyorum artık.
ses değiştiriyor ya bakma.
Ya Memo'nun kamerası da çok şey ya. O, o neymiş ya?
Yani hayır, takipçi alışabilirim ben ondan şüpheleniyorum.
Bilseydim o facecam açmaz.
Neymiş ki?
İzleyici.
Oo. Çok uzak.
Çok bu sapta profesyonel var ya kanka, onun kamera biraz farklı ya.
Kardeşim uzak yani, öyle olması gerekiyor çünkü şey var, tripod var, tripod var.
Hayır abi şey olarak uzaklık.
Tamam, senin profesyonel kamera daha yakın yani, onu demek istiyorum.
Benim kameram monitörün üstünde.
Yani o prof makineler oraya da koyabiliyorsun ya, sorun.
Ayakları bile yok.
Lan adama.
Ha.
Ben bittim, bittim ben, ben bittim.
Ya ne alakası var ya?
Ya.
Abi a- araca mı gittin sen?
Ya ciddi misin ya?
Ne böyle saçma sapan ölümler yaşanıyor?
Nereden gelmiş bu? Ara, araca gidiyordum ha.
Var ya tek başına abi.
Sona doğru gidecektim de. İçeriye girmiş.
Tamam hadi çıkalım bari.
Ha, boşa loot yaptık işte, alsın.
Araç geldi beyler.
Ve eksi yedin
Benim ya.
Ha.
galiba, değil mi?
Bu sefer yemişimdir. Ya yok, yanımda kimse yok ki.
Abi ben yanındayım da yetişemedim ya.
Al eksi yirmi dört. Bugün var ya zaten bu kadar kastım ben. Gerçekten.